Arkadaşlar merhaba. İzmir güne depremle uyandı. Hepinize mutlu bir sabah diliyorum diyerek açmak isterdim ama İzmir'deki vatandaşlarımız güne e, korkuyla uyandı. Tabii batının da, doğunun da, kuzeyin de güneyin de aslında deprem korkusu hep ola gele. Ama son zamanlarda özellikle Ege tarafında çok ciddi bir deprem fırtınası yaşanıyor. Bununla ilgili açıklamalar var. Deprem uzmanlarının açıklamaları var. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Bu arada Kadir Sütçü bugün Twitter'daki odasında bazı açıklamalarda bulundu. Oradan da böyle bir iki dakikalık bir bölümü sesli olarak yayınlayacağım size.
Değerli arkadaşlar, şu ana kadar anlattım. İzmir'de depremden sallanan ve korkan, hisseden herkese geçmiş olsun diyorum. Şu anda deprem fırtınası devam ediyor. üç sıfır büyüklüğün altında fırtına otuzu geçti. otuz depremi geçti ve devam ediyor. İstanbul'la ilgili deprem bilir aletimiz İstanbul'u koruma altına aldığında değerli arkadaşlar, depremler altı yüz kilometre yarıçapında bir daire çizdiğimiz zaman dışına doğru atmaktadır. Deprem bilir aletimiz yetmiş rakamı çıktığı zaman İstanbul'da büyük deprem olacağını barometre gibi, termometre gibi ve anemometre gibi aletimiz İstanbul'da depremin olup olmayacağını söyleyebiliyor. Sütçü bulutları Anadolu'nun ortasında, Ege bölgesinin biraz uzağında, İç Anadolu bölgesi, Akdeniz'in, Akdeniz bölgesinin biraz yukarısında. Peki sütçü bulutları niye yok şimdi? Sütçü bulutları sekiz kilometre yukarıda. Deprem rüzgarın hızını dikey olarak artırır. Dikey olarak artıran Kuşadası depremi, yani İzmir depremine bu bulutlar dayanır mı bu harekete? Bir hareket oluşturuyor çünkü deprem. Bulutları attı Türkiye'nin üzerinden. Attıktan sonra ne oldu şimdi? Afrika sıcakları Türkiye'ye girdi. Ne yapacak? Mevcut sıcaklığı, mevsim normali sıcaklığını dört beş derece artıracak arkadaşlar. Şimdi mevsim sıcaklığını artırdı. Dünyayı alalım o zaman görüntü alanında. Gördünüz. Ve mevsim normali sıcaklığını dört beş kat artıran neymiş? Deprem.
Atomu parçalamaktan zor kalın kafalılara bir şey anlatmak. Bir kere de siz gözlem yapın atmosferdeki sütçü bulutlarını ya. Zahmet mi olur yani? İlla karşı çıkacaklar. Bu bilim değil diyecekler. Ya nedir?
Marmara Denizi'nde yağışı erteleyebilir dediniz. O zaman Marmara Denizi'nde bir düdüklü tencere durumu söz konusu.
Küçük yani çünkü e, aletimiz yukarı çık, çık, çıktı çıktı aşağı indi. Ama yukarı çıkmaya devam etseydi başka şeyler düşünebilirdik.
Ve depremle ilgili Kadir Sütçü ile yaptığımız önceki yayınlarda çok önemli demeçler vardı. Es geçiyoruz, izlemiyoruz. Onları da bir kuple halinde size bugün bu yayında izletmek istiyorum. Arkadaşlar peki önce şu İzmir depremine bir bakalım. Kim ne demiş? Önümde notlar var. E, açıklamalar endişe verici, doğru söylemek gerekirse. dokuz Eylül Üniversitesi'nden Profesör Doktor Hasan Sözbilir bugün basına düştü. Onun açıklamaları uzunca e, detay şeklinde verildi. E, bir açıklaması var. O açıklamanın içerisindeki bir kısım var ki özellikle orası bence çok dikkat çekici. Diyor ki otuz Ekim iki bin yirmi depreminin tetiklediği bir deprem diyor. Bu sabah olan İzmir depremi, sıfır altı civarında olan deprem için. beş büyüklüğündeki bu deprem Gümüldür ve Efes fayı arasındaki denizaltı fayının kırılmasıyla meydana geldi diyor. Denizaltındaki faylardan biri kırılmış arkadaşlar. Bunu anlıyoruz. Kırılan fay parçası bu iki fayın denizdeki uzantıları kabul edilebilir. otuz Ekim iki bin yirmide meydana gelen altı nokta altı büyüklüğündeki depremden sonra bölgedeki gerilim on bin depreme varan artçı aktivitesiyle devam ediyor. Fakat bölgede Sisam Adası ile Gümüldür arasında çok sayıda denizaltı fayı bulunuyor. Bu faylar Gümüldür ve Efes fayı ile bağlantılı. Her iki fay da diri fay sınıfında değerlendirmelerine rağmen uzun dönemden beri yıkıcı deprem üretmiyordu. Bu faylar beş nokta yedi ile altı nokta sekiz büyüklüğü arasında değişen depremler üretebilecek potansiyele sahip. Bu nedenle sekiz Temmuz iki bin yirmi ikide yürürlüğe giren Türkiye Afet Risk Azaltma Planı kapsamında tanımlanan çalışmalara hız verilmesi gerekiyor. Evet, aynı şeyi söylüyor. Hep söylüyoruz ya, Türkiye'nin bu depremle ilgili çalışmalarda çıkan sonuçları uygulaması ve hızlı hareket etmesi gerekiyor. Çünkü hadi beş şiddeti, altı şiddetine kadar Türkiye bir şekilde tolere eder ama altı ve üzeri depremlerde can sıkıcı gelişmeler yaşayacağımız ortada. Özellikle İstanbul bağlamında söylüyoruz. Hep İstanbul diyoruz ama biz olaya Marmara olarak bakalım. Marmara'nın genelini, hemen hemen tamamını sallayacak bir depremden söz ediyoruz hep dikkat ederseniz. Bu Marmara Denizi'nin ortasından geçen birkaç fay var. Bir tanesi bu Beylikdüzü'nden itibaren Silivri'nin galiba tam içinden geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bu tarafı vuran, bu tarafı özellikle etki eden. Aynı zamanda bir de Yalova tarafına yakın olan Yalova'yı da etkileyecek ama aynı zamanda İstanbul'u da vuracak bir başka fay hattı var yine Marmara'nın içinde. Yani bu fay hatları ister istemez arkadaşlar can sıkıcı e, sonuçlar doğurabilecek fay hatları olduğu gibi İzmir'i konuşuyoruz da bugün. İzmir'de de yani e, tam bir fay bölgesi. İzmir aslında deprem yatağı. İzmir demeyelim ona. Ege kıyılarının büyük bölümü, mesela Manisa, Manisa arkadaşlar e, çok ciddi bir e, deprem hareketliliği olan bölge aslında. Orada da ciddi bir fay var. E, onunla ilgili de notlar var burada. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım kimler neler söylemiş. Arkadaşlar Hasan Sözbilir, Profesör Doktor Hasan Sözbilir daha önceki açıklamalarında da İzmir'deki, İzmir'e yakın fayların yedi şiddetine kadar deprem üretebileceğini, altı nokta sekiz şiddetinde bir deprem üretebileceğini söylüyor. Bakın dedim ya, altı ve üzeri depremler büyük risk taşıyor. otuz Ekim iki bin yirmide altı nokta altı büyüklüğünde bir deprem olmuştu. Biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz, İzmir'de bir kaos yaşanmıştı o dönem. Ama bu depremler burada kalır diye bir şey yok. Artçılar zaten arkadaşlar abartısız bakın on binden fazla depremden, artçı depremden söz ediliyor. Yani küçük küçük de olsa bunlar yani bir hareketlilik var demektir. Bu küçük depremler eninde sonunda daha büyük bir depremi de tetikleyecek, büyük bir kırılmayı da beraberinde getirecek demektir. Bu bağlamda da yine Profesörün Hasan Sözbilir'in açıklamaları olmuş ve olmaya da devam ediyor. Bugün yine ajanslara düşen açıklamaları var. Ee, arkadaşlar bakın Okan Tüysüz, deprem uzmanı Profesör Doktor Okan Tüysüz'ün de bazı açıklamaları olmuş. Deprem fırtınası noktasında açıklamaları olmuş. Bu eski bir açıklama ama yani bugün yine bu açıklama güncelliğini koruyan bir açıklama. Ege bölgesi dünyanın en sık deprem yapan bölgelerden birisidir diyor Tüysüz ve bölgenin karakteristik yapısının orta ve biraz daha uzun depremler üretmeye müsait olduğuna dikkati çekiyor. Şu cümleleri önemli bakın. yedi üstü deprem pek üretmez, çok ender. yedi nokta bir ya da yedi nokta ikiye çıkmıştır. Bu fayların boyu büyük deprem üretecek şekilde değil. Ancak önemli noktalardan biri şudur. Manisa, Soma, Akhisar, Kırkağaç bölgesinde zaman zaman deprem fırtınası adını verdiğimiz farklı büyüklükteki depremlerin bir arada gerçekleştiği durumlar yaşanabilmekte. Arkadaşlar yedi nokta bir ve yedi nokta iki nadir görülse de burada görünen o ki altı ortalamasında depremler görülmeye devam edilebilir. Burada ne sonuç çıkarıyoruz? İzmir'de bizi izleyen vatandaşlarımıza özellikle rica ediyoruz. Ev, ev, eviniz, yaşadığınız bina çok eski ise, biliyorum hayat zor, pahalılık yani hepimizin belini büküyor ama can değerli, can önemli. Ee, o binadan ya çıkın ya da hemen kentsel dönüşüme verilmesini sağlayın bir şekilde. Allah yardımcınız olsun. Yani ben bunları söylüyorum ama kiracının işi gerçekten çok zor. Yani oturduğu evden çıkıp yeni bir eve çıkmak demek en az iki katı ki kaldı ki üç katına kadar çıkıyor. Ee, kira artışı demek. Yani bu şartlarda da insan ne yapalım, atın ölümü arpadan olsun diyecek noktaya geliyor.
İşte ölmüyor. İşin kötü yanı bu. Allah korusun. İşte sakat kalıyor insanlar. Çaresizlik içinde, enkaz altında. Yani ben bu doksan dokuz depremiyle ilgili hikayeleri okurken ölmeyi dileyen çok insanın cümlelerini okudum. Yani o enkaz altında geçen günlerin kabir azabı gibi. Yani ölmeyi dilediklerini okudum. Bu bağlamda Allah bizi böyle bir sonda, böyle bir musibetle karşı karşıya bırakmasın. Gerçekten yani bulunduğumuz coğrafya bir nimet, dünyanın en güzel, en özel coğrafyasında. Sadece coğrafi konum olarak değil, stratejik açısından da çok önemli bir coğrafyada yaşıyoruz ama tabii bu coğrafyanın da kendine özgü sıkıntıları var. Yani bugün dünyada çok daha <laughs> cennet diyebileceğimiz yerler var. Dertten, tasadan uzak, kendi başına münhasır, kendi halinde, depremi yok, bilmem ne yok diyebilirsiniz ama buralar böyle. Burada yaşamanın bir bedeli var. Fay hatları yani yine bu coğrafyanın bedellerinden bir tanesi. Çünkü dünyanın en eski kadim coğrafyası, Anadolu coğrafyası, Mezopotamya. Hep geçenlerde birisi Avrupa işte dünyanın en eski oluşumu diyor. Hayır, alakası yok. Birçok bilim adamı diyor ki dünyanın en eski oluşumu Orta Doğu ve işte bu Anadolu, Asya. Asya, ana kıta Asya aslında. Diğer kıtaların tamamının Asya'dan koptuğuna dair birçok uzmanın görüşü var. Kaldı ki burada da oluşumlar devam ediyor. Dünya genleşiyor. Genişledikçe haliyle bu depremler de olmaya devam ediyor. Olmaya da devam edecek. Buna bizim, ya bugün Japonlar nasıl hazırlandıysa bizim de o şekilde hazırlanmamız lazım. Bugün Japonya'da dokuz şiddetinde deprem oluyor. Adamlarda ölü yok, yaralı yok, binalarda çatlak yok. Ölü varsa da adam korkuyor, kendini camdan aşağı atıyor. Anca öyle, başka türlü olmuyor. Çünkü çatlak bile yok binalarda. Adamlar kendilerini hazırlamışlar. Yani arkadaşlar bu meseleyi e, evet Allah korusun diyoruz. Ben de her zaman diyorum Allah korusun ama Allah bize akıl vermiş, irade vermiş, bunu kullanalım diye. Ama biz ne yapıyoruz? Allah'a bırakıyoruz. Allah'a bıraktığımız zaman da Allah tabii ki kızıyor. Ya ben sana kulum diyor. Akıl verdim, akletmez misin diyor. Akletmiyoruz. Biliyoruz zamanında müteahhitler anlattı. Ev sahipleri ucuz olsun diye bu deniz kumu, çakılı yani çok kullanmışlar, kullanmışlar. Ucuz olsun diye apartman yaparken. Bir de o binalarda kendileri de oturmuşlar. doksan dokuz depremde yıkılan evlerin birçoğuna baktığınız zaman yani hiç unutmuyorum, bir tane yaşlı amca bütün ailesini kaybetmiş, torunlarını falan kaybetmiş. Kafasına vuruyor böyle, ben ne yaptım, ben ne yaptım diye. Niye? Çünkü binayı yaparken çalmış, demirinden çalmış, bir şey olmaz. Kumundan çalmış, bir şey olmaz. Bizde şu kafa var bakın. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yani hepimizin büyüklerinde vardır bakın. Yeniler biraz daha bu konuda daha böyle temkinli, daha tedbirli, daha aklı başında ama eskilere gidin, eski büyüklerinize bir bakın. Bir şey olduğu zaman, bir şey yapıldığı zaman bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Oluyor işte, yani oluyor. Maalesef oluyor. Ondan sonra üzülüyoruz, ağlıyoruz, başımızı dövüyoruz. Ama ne çare, giden geri gelmiyor. Evet değerli dostlar, şimdi İzmir depremiyle ilgili e, açıklamalar böyle. Bugün ajanslara düşen, bugün bir son dakika gelişmesi olarak e, böyle bir olay yaşayınca sizlerle bu bilgileri paylaşmak istedim. Ama e, bu videoda asıl sizinle paylaşmak istediğim Kadir Sütçü ile olan yayınlarımız. Devam edeceğiz hocayla yayınlarımıza. Eylül'den itibaren kendisini misafir edeceğiz. Her ay misafir edeceğim. E, takip ediyorum da zaten. Onun Twitter'da canlı yayınları var. Onları da takip ediyorum. E, İstanbul depremi özelinde ve depremlerle ilgili kanalımıza özel çok özel detaylar vermişti. Onlardan zaman zaman bu tür videolarda böyle kupleler veriyorum ki e, bilin, öğrenin diye bu videoda da vereceğim. Lütfen sonuna kadar izleyin, notlar alın, bilin, bilin. Bakın bilmek güzel şeydir. Bilin, öğrenin. Şimdi Kadir Sütçü'nün açıklamalarını bir dinleyelim bakalım ne demiş hocamız.
Harbi bana çok soruyorlar. Harp bir silah da olabilir. Evet, on altı Ağustos iki bin on altı tarihinde Ankara Belediye Başkanı FETÖ deprem yaratacak demişti o günlerde. Ama orada şunu söyledim. Maden kuyularınıza sahip olun. Çünkü hidrojen bombasıyla dörtlük bir depremi yedilik deprem yapabilirler. Orada bana şunu söylediler. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi doğal mıydı, harp mi yaptı? Depremlerle sıcaklık arasında ilişki var.
Şimdi harp teknolojisi var. Ege'de sismik e, gemiler var. Bunlar deprem yaratabilir mi hocam?
Şimdi e, depremi yaratmak için eğer deprem yaratacaksa yedi bin iki yüz derece sıcaklık yukarı doğru çıkarken, yani yeryüzüne doğru çıkarken yerden toprağı kazarsak her otuz üç metrede bir, bir derece artıyor. Yani sekiz derece sıcaklık derseniz yerin sıcaklığı her otuz üç metrede bir derece artıyor.
Hı hı.
Aşağı doğru kazdıkça sürekli sıcaklık artacak. Aşağı doğru kazdıkça sıcaklık artacağına göre kaç kilometre aşağıya ne gönderecekler? Radyoaktif ışınlar diyorlar. Işın nereden?
Evet, manyetik silahlar.
Manyetik nereden geçecek? Manyetik alanın geçeceği bir delik var mı yerde? Yoksa nasıl gönderecekler bunu İyonosferden? İyonosferden nasıl gönderecekler? Yoksa volkanları mı kullanacaklar? Bir yerden bir kanal mı açacak? Bu kanalı açtığı zaman aşağı doğru indiğinde o sıcaklığı nasıl geçecek? Ve fay hatlarını nasıl yok edecek? Bir günde dokuz bin yüz elli üç deprem oluyor. Hangisini harp sistemi yaptığının bana belgesini ve bilgisini gönderecekler. Ben fotoğraf istiyorum. Şuradan şu aleti gördüm, buradan radyoaktif ışın gö- gönderdi diyecekler.
Bunu demezseler valla ben göremem. Ben inanamam harbe. Harp reklamdır ama bu işi yapıp yapmadığı konusunda belge istiyorum. Harbi bana çok soruyorlar. Tamam, anlıyorum ama harp bir silah da olabilir. Evet, on altı e, Ağustos iki bin on altı tarihinde M T A'ya gittim. Maden Teknik Arama gittim Ankara'da. Enerji Bakanı Müsteşarı Abdülkerim Yörükoğlu çağırmıştı. Ee, sanıyorum ki Ankara Belediye Başkanı FETÖ deprem yaratacak, yapacak demişti o günlerde. Ben de deprem yok dedim İstanbul'da. O nedenle çağırmışlardı ve bilgi almak açısından çağırmışlardı. Ben de Türkiye'de deprem yok ama İtalya'da bir hafta sonra olabilir demiştim. Ama orada şunu söyledim. Maden kuyularınıza sahip olun. Çünkü hidrojen bombasıyla e, dörtlük bir depremi yedilik deprem yapabilirler.
Hmm.
Eğer dörtlük deprem olursa e, anında, çünkü o kuyulara koydukları bombalarla daha büyük sarsıntı yapabilirler. Buna dikkat edin dedim sadece. Ee, orada bana şunu söylediler. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi doğal mıydı, harp mi yaptı şeklinde bir cümle söylediler. Ben de dedim ki bu konuda bilgim yok ama uydu görüntülerini alıp bana verirseniz uydu görüntülerinden bu işi çözerim dedim. Uydu görüntülerini e, Avrupa'dan getirttirdiler. E, Sayın Müsteşarım bana da gönderdi. Ben bir yıl inceledikten sonra e, Sayın Müsteşarıma bilgi verdim. Deprem doğaldır. Bununla ilgili bir problem yoktur. Çünkü incelediğimde basınç sistemini oradan buldum zaten. Depremlerle basınç arasındaki ilişkiyi oradan yakaladım ve depremlerle sıcaklık arasındaki ilişkiyi oradan yakaladım. Neden? Depremlerle sıcaklık arasında ilişki var.
Hı hı.
Evet, mevsim normali sıcaklığı İstanbul'un mevsim normali sıcaklığı yirmi yedi derece on yedi Ağustos'ta. yirmi yedi derece sıcaklığı denizde olan bir deprem yaklaşık olarak otuz beş derece bir sıcaklık yayar çıkışta. Öncesinde de yayıyor bu sıcaklığı.
Yani yirmi yedi derece sıcaklığı artırıyor. Artırmasının sebebi yerden, kabuktan çıkan sıcaklığın daha fazla olmasından kaynaklıdır. Yani grafiği yükseltiyor. Biz mevsim normalini, İstanbul'un mevsim normalini bir çizgi halinde yaptık. En soğuk gün ortası sekiz derece, en sıcak gün ortası yirmi sekiz derecedir. Arada yirmi derecelik bir fark var. Bu yirmi derecelik farkı ne yaparız? Her gün gözlem yaparız. Kaç derece nereye yükseltti, kaç derece nerede indi? Bu iniş ve çıkışlar depremin olayıdır deriz.
Hocam, doksan dokuz depreminde bu fark neydi?
Bunları şu anda meteorolojinin kayıtlarına göre otuz üç derece. Yani İstanbul'un ama gölgede sıcaklığı tabii. Hissedilen sıcaklık daha fazla, kırk dereceye kadar çıkıyor. Yani deprem sıcağı, sıcağı daha sıcak, soğuğu daha soğuk yapar. Neden soğuğu daha soğuk yapar? Çünkü yerden gelen kırk derece bir sıcaklık, eğer yer üstündeki sıcaklık sekiz derece ise fırtına oluşturur. Sıcaklık farkından dolayı fırtına oluşturuyor. Ama e, Ağustos ayında sıcağı daha sıcak yapıyor, deprem sıcağı daha fazla olduğundan sıcağı daha sıcak yapıyor. Çünkü mevsim normali sıcaklığı uzun yıllar araştırmakla bulunur. Bu depremlerin sıcağı da içine giriyor ama yine de bir sıcaklık ortaya çıkıyor. Güneşin sıcağı sabit. Güneşin sıcağı sabit. O zaman aydaki depremi ve sıcaklığı baz olarak alıyoruz orada. Eğer ayda depremler Türkiye dünyadaki gibi depremler değilse o zaman aydaki gün ortası yüz beş derece sıcaklık güneşten gelen sıcaklıktır. Bakın orada depremler etkisi yoktur. E, troposfere. Troposfer hareketsizdir ve stratosfer de hareketsizdir. Çünkü ozon tabakası yoktur. Ozon tabakasının oluşunu ve delikleri kapatan karadaki depremlerin etkisidir. Yedilik depremlerin etkisidir. Altılık depremlerin etkisi değildir. Eğer görsel olarak bunu anlatırsam siz daha iyi anlayacaksınız. Ee, şu anda anlamanız, e, yani halkın da anlaması biraz zor.
Hocam, sizi yerinizi ziyaret edeceğim mutlaka zaten.
Çünkü
Orada böyle grafikli belki bir canlı yayın da orada yaparız. Şunu merak ettim. Ee, doksan dokuz depreminde e, bu fark otuz üç kırk derece aralığına kadar çıktı demiştiniz. Gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı. Peki biz mesela bugünlerde
Gün ortası sıcaklığında bahsediyorum.
Tabii tabii gün ortası. Yani bugünlerde böyle bir fark e, oluşursa deprem beklemeli miyiz? Bu mana mı çıkıyor bundan?
Ee, oradaki e, mevsim normali sıcaklığı yirmi yedi idi.
Hı hı.
Şu andaki sıcaklık dokuz diyorum. O dokuz derece sıcaklığı alarak baz olarak alırım.
dokuzu baz aldık hocam.
Ama
Ee, gece ha o zaman
bazı faktörler, burada bazı faktörler de e, gündeme gelecek. E, o zaman Karadeniz'in e, üzerinde bir bulut kümesi olmayacak. Bir bulut kümesi olursa Afrika sıcakları Türkiye'ye giriyor. O yazdığınız planların hepsi çürüyor.
çöpe. Ha, tabii.
Çünkü iki bin on altı yılında, iki bin on altı yılında e, Şubat'ın on beş ve on altısında İstanbul'un sıcaklığı yirmi dört dereceye çıktı. Peki niçin orada deprem olmadı diye bir soru sorarlar bana. O zaman ben diyorum ki kuzeyden gelen soğuk havayı keserse bulut kümesi ve Afrika'dan da sıcaklık girerse Türkiye'ye, bu söylediğimiz tez çürür. Yani burada efendim her sıcaklık deprem sıcağıdır anlamına gelmez.
Normal şartlar altında biz bu farka bakacağız.
Bunu, evet, o günün şartında bakıyoruz biz.
Hı hı.
O günün değerlendirmesini yapıyoruz.
Şimdi anladım hocam.